Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Sağlık Bakanlığı kırk iki bin beş yüz personel alımı için ilana çıkmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde Bakan Koca seksen beş bin personel alımı hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Koca, biliyorsunuz seksen beş bin açıktan atama yapacağımızı ilan etmiştik. İlk etapta otuz bir bin üç yüz on yedi kişinin alımı için kılavuz yayımlamak üzere Ö S Y M'ye gönderiyoruz. on bir bin üç yüz on yedi sürekli işçi alımı için de İŞKUR'a listelerimizi haftaya göndereceğiz. Mülakat yapmaksızın ilk etapta kırk iki bin beş yüz kişi alacağız. Ardından ikinci etap ilanına da hızla çıkmış olacağız. Ayrıca kurum içi ve açıktan dört bin dokuz yüz yirmi dört sayılı kanuna bağlı sözleşmeli atama çalışmaları sürüyor ifadelerine yer verdi. Kariyer Bankası olarak kısa süre içinde ilanların yayımlanmasını bekliyoruz. İlanlar yayımlandığı anda siz değerli ziyaretçilerimizin talepleri doğrultusunda tasarladığımız mobil uygulama ile bilgilendirme yapacağız. Kariyer Bankası mobil uygulama linkini videonun açıklama kısmına bıraktım. Şimdilik Google Play üzerinden ücretsiz indirme yapabiliyorsunuz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacak.